Merhaba arkadaşlar, o treni dinlediğiniz için çok sevindim. Sıra bunları açıyoruz değil mi?
Onlar ne?
Kocası da kız.
Hmm. Ne yapıyorlar onlar?
Yemek yiyorlar. Bir de o, o biz gittiğimiz gibi kocası da kızlar. O yüzden koc, bunları açacağız birazdan.
Ya da açalım.
İlk önce yeşil. Nasıl? Heh, oldu. Evinden çıkıyor dışarı. Evinden dışarı çıktı. Bu nasıl çıkıyor? Mavi turist çıktı.
Bakalım içinden ne çıkalım.
Mavi çocuk bize. Bu solucan.
Bakalım.
Bu solucan ama. Bak. Kırısı var. Toprak. Solucan. Solucan.
Solucan değil.
Ne?
Salyangoz.
Sen,
Salyangoza da benziyor. Salyangoz da değil. Değişik bir şey.
sıra bunu açacağım değil mi?
Dur. Önce kamerada gösterelim.
Bunu içine koyayım. Yuvarlağı var. Ya da takayım.
Hmm. Tak bakalım önce.
Nasıl olacakmış bakalım. Bu zor çıkıyor takılıyor da. Hep.
Hı hı. Göster bakalım. Hmm.
Sıra bunu değil mi?
Sıra onda.
Tamam. Sıra bunu çekiyoruz. Bunun kaçası bak.
Ondan da çıkmadı mı içinden bir şey?
Ama kaybolmuş.
Kayıp mı olmuş?
Kaybolmuş, kayıp. Kaybolmuş.
Aa, onun içinden çıkmadı ha.
Ha, kaybolmuş.
Tamam neyse. Önemli değil. Önemli değil.
Yere yıldız düşmüş.
O düşsün, önemli değil.
Neden yok bunun? Bunun da olacaktı. Çıkacaktı, güzel olacaktı. Sonra kocasına kavuşacaktı. Bu solucan, bu da bu salyangoz, bu da solucan.
Salyangoz. Salyangoz.
İkisi salyangoz değil mi?
Hı hı.
Salyangoz, salyangoz. Bunların altındaki düğmeler var. Bunu açıyorsunuz. Sonra yapıyorsunuz. Baba ellerini koy. Da.
<laughs> Ben de buraya koydum ellerimi çarpmasınlar diye. Ben de buraya koyuyorum. <laughs> Bak.
O da sana, sana çarpmayı çok seviyor galiba.
Bu da sana çarpmayı çok seviyor.
Galiba.
Baba bu da bu da. Ay. Ay beni çok seviyorlar ya. Sen sevsinler. Gidin. Seni, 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 seni. Seni sevsinler. Aa. Ay. Burası bölge. Burası bölge diyorum ben. Burası bölge. Burası bölge. Burası bölge baba. Buraya gitmesinler, tamam mı? Burası bölge. Tamam mı? Burası bölge baba.
Hı hı.
Oradan buraya gitmiyorlar.
Düşüyor.
Bölgelere gitmesinler. Bölgeye gitti, kız bölgesine, bir de erkek bölgesine gitti. Ay! Çıktım.
Düşecek.
Bu benim, bu sensin değil mi? Ya da bu da sensin, bu da benim. Erkeğin ayakları var, kızın. Eh. Git git git. Dur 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 dur. Babana git. Buraya. <laughs>
Düşer o.
Ama sana gitsin baba. Ay bana gitmesin. Bana gitmesin. Sana gitsin ama. Bana gitmesin. Ay başım çakmasın.
Düştü.
İmdat, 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 imdat.
Arkadaşlarına bir şey anlatmak ister misin?
Koca karım.
Dur.
Bakın altındaki bu düğmeleri kapatınca bunlar duruyor.
Ama bunları açmanız gerek. Değil mi?
Yo, neden?
Çünkü kabuklarınızı da görmesi gerek. Çünkü böyle durması gerek.
Hmm.
Böyle.
Aa, birbirlerinin kabuklarını değiştirelim. Bakalım değişir mi? Bununkini buna, onunkini ona takalım. Oluyor mu? Aa, olmuyormuş.
Çünkü çok küçük olan.
Olmuyor.
Ama ama oradan böyle yapmamız gerek. Bölgeleri görünmesi. Bunu da böyle böyle önlerini çektik. Bunun da.
Hmm. Peki. Arkadaşlarına söylemek istediğin bir şey var mı?
Hı?
Ne söyleyeceksin?
Arkadaşlar bakın bunları almıştık biz. Bu kocası, bu, bu kız, bu da kocası onun. Bu onun kocası, bu da onun kocası. Bu onun kocası, bu da onun, bu kapma yeri, bu da onun kapma yeri bu da.
Hı hı.
Bakın o yüzden kavukları, bunlar onun saklanma kavuk yeri.
Hı hı.
Saklanma kavuklar. İnsanlar gelince kavuklarını kavuk diye saklanırlar.
Hı hı.
Bunlar ne biliyor musun? Solucan.
Salyangoz.
Saklanmaz bunlar. Çünkü bakın çünkü gördünüz değil mi? Bakın iki taraflarınıza, önüne bakın, arkasına.
Peki, e, videoyu bitirmeyi planlıyorum. Sen ne düşünüyorsun?
Ben de videoyu kapatmaya hoşça kal diye ve ve öbür videoya da o treni çekmeye.
E, o zaman hmm, o zaman kanalıma abone olmasını istiyor musun arkadaşlarının?
Çok istiyorum hem de çok.
Peki kanalıma abone olurlarsa ne olur?
Ay, seni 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 yamazlık şaştı. Seni yamazlıklı şey sandalye. Kafamı hep acıtıyor, saçlarımı koparıyor.
Ha. Neyse hadi bay bay yap arkadaşlarına güle güle.
Bye bye. Bye.
Sonra görüşürüz.
Sonra görüşürüz. Kanalıma abone olmayı unutmayın, tamam mı? Sakın çok kızarım.
Tamam.
Ama kanalıma abone olursanız kızmam. Mutlu olurum.
Tamam. Hadi bay bay.
Bye bye.